Arkadaşlar, Seydikemer Muğla'dan herkese merhaba. Bugün kahvaltıda pişi yapmaya karar verdik. Ayşe Ece ile babası için pişi yapıyoruz. Hamurdan. Ben kendime şeyden yapıyorum. Yulaftan. Yulaf. Süt ve yumurtadan yapıyorum. O daha hafif oluyor. Bunlar hamur seviyor böyle, un seviyor, gluten <laughs> seviyor.
Evet, biz baba kız bayılıyoruz. Her gün bize krep yap. Anne bize krep yap.
Börek yap, çörek yap.
Börek yap. Çörek yap.
Hamur işini seviyorlar.
Ne yapayım kızımla?
Yoğurt kasesinde yaptım. Eleştirmezler inşallah <laughs> beni yoğurt kasesinde yaptım diye.
Evet, hamurumuz burada.
Her şeye bir şeyler buluyorlar ya, bahaneler buluyor ya insanlar. Boş kaptı yani, ne yapayım, yaptım işte onda.
Hamurumuz burada. Evet.
Öteki kapta şey yaptım çünkü yulaf ezmesi, süt, yumurta çırptım. İyice çırptım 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 çırptım. Dolaba koydum. O dinlendikten sonra pişireceğim onu.
Şurada da semaverimizde çay yaptık yine. Artık yaz geldi. Her şeyimizi, çayımızı, kahvemizi burada yapıyoruz.
Çok tatlısın ya.
Bu şekilde şimdi birazdan içindeki ateşi tazeleyeceğim.
Bu kadar
İçinde köz var. Çayımız üzerinde. Burası da fırınımız. İçinde tavuklar yatıyor. Gösterebilirsem şöyle şu şekilde. Heh, işte diğeri de diğer tarafta, sağ tarafta. Hanımefendiler kaptılar fırınımızı vallahi.
Yoğun yapacaktım hamuru da biraz akıtma hamuru gibi yaptım. Yani pek de şey yapmak istemedim.
Evet. Anne sen şey yap da
Uğraşmak istemedim bir daha.
bizim istediklerimizi yap da önemli değil hamurun nasıl olması. Bakar mısınız şuna? Uf. Nasıl kızardı ya. Allah Allah Allah. Arkadaşlar kahvaltımızı masamıza hazırladık. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Öğlen oldu ama artık
Öğlen oldu ama artık bugün biraz işlerimiz vardı. Bahçe işlerimizi yaptık.
yaptık.
Bu misafirlerimizin olduğu bölümü.
Dur görmesinler.
Onlar şeye gitmişken, gezmeye gitmişken hazır orayı yapalım dedik. Ot temizleme işi yaptığımız için bu saate kaldık. Ayşece merhaba de.
Merhaba. Ben kahvaltımı ettim.
Merhaba.
Evet.
Ben kahvaltımı ettim.
Arkadaşlar kahvaltı bitti, biraz oturuyoruz işte burada, sohbet edelim dedik biraz. Gel. Gel sen de mi geleceksin, gel. Gel gel, bu da bizim Pati. Çok akıllı bir kedi. Gerçekten çok akıllı. Onunla konuşuyoruz ya. Değil mi Pati?
Hı hı.
Konuşuyorum seninle ben.
Evet, şimdiye kadar ki
Prenses de arkada. Çok akıllı bak.
çok insancıl buluyor ya. Ötekileri çok şey böyle hani
Her gün onu sevmemi istiyor. Böyle bağır şey yapıyor. Miyav miyav miyav.
sevmediğin zaman Pati geliyor yanına, illa beni sev.
Burada oturacak. Otur burada, tamam mı kızım? Tamam mı? Uyuyor bak. Prenses de göstersene.
Şey vermiş değil mi bize?
Neyse, şöyle telefonu çevir. Şununla çevir. Göster prensesi. Prenses. Prenses mama yiyor.
Prenses mama yiyor şimdi.
Göster. O bizim
Bu bizim ilk kedimiz. Prenses.
<laughs> 4 senelik kedimiz. Bu ama bu Pati şey, bir arkadaşımız var Fethiye'den. Onlar getirmişti. 3 tane getirmişlerdi. Bir tanesi şey, ikisi erkekti, bu dişi. Onlar gittiler. Erkekler bırakıyor gidiyor. Erkekler bırakıyor gidiyor ama bak şey hiç gitmedi. Pati gitmedi. Değil mi Pati'ye?
Pati gitmedi. Pati'ye benzeyen aynı bir tane prensesin şeyi vardı, kardeşi.
Evet.
O gitti.
Evet.
Bunu bir arkadaşımız getirdi. Değil mi? 3 taneydi değil mi bunlar?
Hasibeler getirdi.
Ha, Hasibe getirdi.
Şu tarafa doğru çekeyim de sen de görün bari.
Diğer ikisi 3-4 ay sonra büyüdüler gittiler. İkisi birden gittiler.
Hı hı. Bak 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 bak. Burası da sevdiriyor. Burası da orası da.
Sev diyor beni.
Biz kediciyiz. Ben kedileri çok seviyorum. Eskiden şey yapmıyordum, pek sevmiyordum. Köpek seviyordum. Ama artık kedileri daha çok seviyorum.
Ama kedi bir de burada da kırsalda çok lazım yani kedi.
Hı hı. Uyudu bak. Uyudu hemen. Burayı beni kucağıma istiyormuş demek.
Hani böyle çekirge dahi yakalıyor.
İstiyor muydu? Hı? Evet.
Diğer hayvanlara zararlı hayvanlar da yakalıyor.
Seviyorlar.
Evet.
Avcılar zaten aslan minyatürü zaten aslanın küçüğü.
Avcılar zaten aslanın birebir kopyası işte, minyatürü.
<laughs> Evet, birebir kopyası. Aynı aslanla %99 aynı özelliklere sahip.
Tabii %99 aynı. Sadece minyatürü.
Evet.
Bazıları çok uysal oluyor Pati gibi. Bazıları yaramaz mesela, nasıl değil mi? Hiç. Bak şimdi mesela o da ufak ufak gitmeye başladı ha.
Bu biraz önceki prensesi gösterdim size. Bu prensesin yavrusu şey. Geçen sene doğmuştu. Yaramaz koyduk adını, siyah beyaz. Bir tane de beyaz vardı. O hastalandı, öldü maalesef. Yaramaz mesela burada doğdu ama hiç bize yaklaşmıyor.
Evet.
Babası galiba çok şey yabani.
Bir de şimdi bak bu 10 gündür 15 gündür gidiyor geliyor gel bak.
Çünkü prenses hiç yabani değil.
Dün o yaramazı şuranın üstünde o sarı kedi var ya.
Hı.
Prensesin 2 sene önceki yavrusu. O bir sıkıştırdı şurada, bir daldı. Pati buradan bir uçtu var ya. İnanamazsın var ya. Telden uçtu gitti, daldı o kediye.
Öyle mi Pati?
Evet. O siyah köpeği nasıl peşledi gördün mü?
Benimle konuşuyor sanki ya, çok bir şey.
Yani o siyah köpeği nasıl peşledi gördün mü? Bir tane köpek girmişti buraya.
Hı hı.
Siyah bir köpek. Buralarda dolaşan. Köpek içeri girmiş telden.
Bizim Pati arkasından koşuyor.
Kazarak Pati var ya bir daldı köpeğe. Köpek nasıl kaçıyor? Kocaman da köpek.
<laughs> Değişik bir şey ya bu Pati. Hasibe görüyorsan Hasibe getirmiştim Fethiye'den arkadaşlarımız.
Evet. Ama diğer erkek olanlar kaçtı maalesef.
Onlar orada yaşıyor.
Üzgünüz yani.
Roblox'la Minecraft koymuştuk kızım adını.
Evet.
Onlar gittiler.
Roblox'la Minecraft gittiler.
<laughs> Onlar yok artık.
Pati kaldı.
Evet.
Ama dişiler hep aynı yani. Şey yapıyorlar.
Daha sadık oluyorlar değil mi?
Aynı şey dişi aslanlar da böyleymiş ya. Sürüde kalıyorlarmış. Erkekleri gönderiyorlarmış.
Evet.
Pati'nin de çakrası açık mıdır acaba? Hı?
Onların zaten açık. Aslında bizim de çok kullanmadığımız değil mi özelliklerimiz var. İnsanlar bence beş duyu organından ibaret değil.
Gerçekten. Hı hı.
Telepati yöntemi denen bir şey var.
İyi. Tabii. Evet.
İletişim yöntemi var.
İletişim ağımız var.
Bizim bu üçüncü göz denen bir şu şeyden, hipofiz bezinden kaynaklanan bir üçüncü göz şeyimiz var.
Duru görüyor.
Özelliğimiz var. Ama bu üçüncü gözü işte kullanmasınlar diye bence şey yapıyorlar. Hipofiz bezini ne söyleyeyim? Florür. Florür çok zararlı hipofiz bezi için. Hipofiz bezi florür çekiyor böyle çekiyor, emiyor.
Evet.
Florür de en çok diş macununda var. Her gün 3 defa fırçalayın diyorlar. Hani 10 dakika, kaç dakika? 2 dakika.
En az en az bir dakika diyorlar ya, onu okudum ben.
Evet.
Bir dakika demelerinin sebebi iyice işlesin.
İyice kapansın diye.
Tabii floru iyice emsin diye.
Ben şey aldım. Florürsüz diş macunu aldım eczaneden. Şimdi biz onu kullanıyoruz. Bir de şey güneş de bak. Güneş de
Güneş de hipofiz bezine yararlı.
faydalı bir şey.
Evet.
Onu okudum.
Hı hı.
Hipofiz bezi yine çok faydalıymış. Ya günde işte bir yarım saat özellikle gözlüksüz güneşte durun diyor.
Tabii.
Göz bebeklerinden en çok hani şey yapılıyormuş.
Güneş ışığı vücuda alınıyormuş.
Güneş enerjisi alınıyormuş. Evet. Ama ne diyorlar bize, güneş kremi sürmeden çıkmayın. Güneş gözlüklerinizi takın mutlaka.
Yanarsınız, olursunuz.
Zararlı UV ışınları işte şöyle yapıyor böyle yapıyor zararlıymış gibi lanse ediliyor ama hipofiz bezinin işte özelliği kayboluyor bu şekilde.
O hipofiz bezinin şeyine baktım ben internetten. Ne kadarmış biliyor musun? Bir bezelye tanesi kadar bir şeymiş.
Evet evet. Çok küçükmüş.
Ama yani Çok çok şey bir
Hatta astral seyahati de onun sayesinde yapıyorlar ya, astral seyahat.
tabii, tabii, tabii. Evet. Hatta bir tane şimdi şey sanatçı çıktı ya bu aralar. Neydi onun adı?
Ha, evet.
Bir erkek. Yusuf Yusuf Güney.
Çok var ya yapan.
Hmm. Çok var da hani böyle şey yapmıyor, hani söylemiyorlar yani, hani insanlarla alay ediyorlar ya.
Söylemiyorlar.
Mesela birisi gelse şimdi burada işte otursa dese ki hani yaşadığı deneyimi anlatsa hani gerek hani işte ben dünya dışı bir ırkla karşılaştım, onlarla temas kurdum, şudur budur. Yani hemen alay konusu oluyor. Alaya alınıyor. Şöylesi.
Dalga geçiyorlar değil mi uzaylılar?
Hemen alay kafa yapıyorlar.
Sanki yani koskoca evrende düşünün, bir koskoca evreni nasıl düşünün biliyor musunuz?
Kafa buluyor.
Koskoca evren mesela bizim burayı söylüyorum. 1,5 dönüm bir arazi olarak düşünün.
Evet.
Dünyamızda şurada küçücük bir tane şey var ya, taş. Küçük bir şey şu kadar. Bir o taş yani o evrende sonsuzluklar var. Bir sürü bence yaşayan canlılar var. Bizden daha zeki canlılar özellikle de. Çünkü gelip gidiyorlar dünyamıza biliyorsunuz. Şeyde artık açıkladı zaten. NASA değil mi? Açıkladı uzay gemilerinin falan geldiğini.
Tabii, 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 tabii.
Hani bizi işgal falan edecekleri yok yani, korkmayın.
Hepsini, hepsini.
Çünkü işgal etseler çoktan ederlerdi.
Evet, işgal etseler, oho,
Onların yani teknolojisi
adamlar milyonlarca yıl önce onlar insanoğlundan önce yaratılmış.
çok ileri. Evet.
Tanrı tarafından biliyor musun? Çok çok milyarlarca yıl önce çünkü teknolojilerini tasavvur edebiliyor musun? Yani sen şimdi burada akıllı telefon diyorsun, şu diyorsun, bu diyorsun. Adam senin kopyanı yapıyor birebir. Aynı duyguları paylaşan kopyanı yapıyor adam senin. Artık adam mı artık
Çok başka ırklar varmış ya.
ne derseniz tabii.
Ben biraz ilgileniyoruz biz de biraz. Çok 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 yaşayan.
Ya benim tanıdığım biri vardı. Mesela bak yaşı da büyük. Yaklaşık 45-50 yaşlarında biriydi. Böyle anlattı birilerine. Adamla çocuk gibi alay ettiler ya. Kafa yaptılar adamla. Aa işte seni o zaman her sene tatile oraya götürürler.
Yani biz kısıtlıymışız gibi söylüyorlar.
Bunun gibi.
Aslında insanoğlu mesela terapöti yöntemi var. Değil mi?
Evet.
Bu hipofiz bezini düzgün kullandığımız zaman üçüncü gözümüz açılıp astral seyahat de yapabiliriz. Hani
Yapanlar var zaten.
biz kısıtlıymışız gibi görünüyor. Aslında meditasyon mesela yapılabilir. İsteyen namaz kılar. Bu da bir şeydir.
Tabii.
Arınma yöntemidir değil mi?
Tabii ki.
Ve özellikle evde şey bulunur diyorlar. Neydi? Bunun adı neydi taşıydı? Bakın bende var. Şey. Ametist taşı.
Ametist
Ametist taşı mesela çok iyi. Pozitif şey yapıyor. Enerji veriyor. Bunu ben her gün şey yapıyorum. Böyle bir toprak var saksı. İçinde çiçek falan yok. Onun içine koyuyorum akşamları. Kendine <laughs> topraklama yapıyorum.
topraklama yapıyor.
Deniz suyuna da sokabilirsiniz. Sokup çıkarabilirsiniz. O şekilde de topraklama oluyor. Elektronik aletlerden uzak duracaksınız. Mesela telefonun yakınındaysa uyumayacaksın aynı odada. Televizyonun fişini çekeceksin. İşte bir 100 kaç metre? O 10 metre miydi?
Evet.
Telefonla aranda 10 metre olacak. Yani dibinde şeyin dibinde telefonla yatmayacaksın, yastığın altında.
10 metre mesafe koyman gerekiyor.
Güneş geliyor bana. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun sen ya? Burayı mı? Ha, elimi alıyor. Yani biz bu konuları biraz şimdi bu sene özellikle çok ilgilenmeye başladık. Hüseyin ilgileniyordu gerçi uzaylılarla ilgili bir 10 seneden beri falan değil mi? Sen ilgi alanın.
Evet. İlgileniyorum ama konuşmaya korkuyorum.
Dalga geçiyorlar çünkü.
Kafa yapacaklar diye benimle alay konusu olmak istemiyorum.
Bir de düşünce gücü çok önemli. Hani ne düşünürsen o olursun diyorlar ya.
Evet.
Yani ben yaptım oluyor. Şey var yani. Çekim yasası doğru ya. Ben ne düşünürsem eskiden çok dikkat etmiyordum her düşündüğüm şeye. Ağzımdan çıkan lafa falan. Artık çok dikkat ediyorum.
Düşüncelerin tamam senin davranışını her şeyini şey yapıyor.
Düşüncenin gücü var gerçekten. Oluyor. Yaptık yani. Evet. O yüzden iyi düşünmek iyi bir şey yani.
Düşünce. Tabii.
Pozitif olmak gerekiyor her zaman.
Negatif düşünce kötü yola seni kötü davranışlara sevk ediyor.
Bizim yani insan enerjisi sonsuz. Bunu kullanmak önemli olan.
Evet.
Hani beş duyu organından ibaret değiliz arkadaşlar.
Değiliz. Kesinlikle değiliz.
Kendinizi şey yapın yani. Araştırın siz de bakın. İnternetin mesela olması çok iyi bir şey.
Değil mi?
İnternetten bakabilirsiniz. Kitap alıp okuyabilirsiniz bununla ilgili. Arayan bulur yani. Bilgiye ulaşır.
Tabii ki yani zaten yaratan da isteyene bilgiyi verir. İstiyorsan verir sana.
Evet.
Ama tabii oturduğun yerde değil. Biraz merak edip
Biz burayı almadan önce yıllar önce bir 10 sene önce falan ev böyle resimler çizmiştik.
araştırman gerekiyor.
Evlerimiz, evlerimiz. Kızımızı çizmiştik hatta.
Evet, daha kızımız yoktu o zaman.
İkimizin kızımız yoktu daha henüz doğmamıştı. Aa bak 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 şu ne? Leylek. Leylek geçiyor.
Hmm, evet. O yuva yapacak oraya.
Leylek geçiyor.
Yuva zamanları ya.
Hmm, çok güzel.
Geçen gün bir tane buradan kartal geçti falan. Simsiyahtı böyle. Dev gibi bir şeydi ha.
Ben de leyleği ilk defa görüyorum. O aşağıda falan görmüştüm de. Birkaç defa.
Bayağı da böyle tepeden geçti. Yani yüksekten geçti ama yine de böyle dev gibi bir şeydi. Bir de simsiyahtı. İlk defa öyle bir kartal gördüm.
Hı hı.
O neye benziyordu biliyor musun? O eski hani böyle 1 milyon yıl önce uçan dinozorlar var ya böyle. Uzun kollu. Aynı böyle ona benziyordu.
Şey ormanda yaşıyorlardır işte.
Hmm, acayip büyüktü ya. Kartal çok büyüktü.
Büyük.
Evet.
<laughs>
Nasıl yani büyüklüğünü anlatmak için kocamandı.
Kocaman.
Normalde o kahverengi kartallardan buralarda çok da o siyahını ilk defa gördüm.
Evet.
Kendini iyice yalıyor, temizliyor. Biz işte dediğim gibi resimler çizmiştik, ev resimleri. Kızımızın resmini de çizmiştik.
Evet.
O resimleri çizdik. İşte bir sene falan geçti üzerinden. Hüseyin emlak işi yapmaya başladı. Köy evleri falan alıp satıyordu. İzmir'de Ödemiş'te. İnanır mısınız, o resimlerdeki ev sayısı kadar ev satın aldı ve sattı onları, alım satım yaptı işte. Daha sonra burayı ben şey yapmıştım, hayalimde kuruyordum.
Evet.
Aynısı oldu. Gerçekten oldu. Düşünüyorum da kötü şeyler de oldu aslında bak, değil mi?
Evet.
Benim kafamdan kurduğum kötü şeyler mesela negatif. Eskiden çok takardı insanlar şöyle, insanlar böyle şöyle. Yani çekiyorsun ya. Enerjiyi çekiyorsun, o yüzden iyi düşünmek gerekiyor.
Ne istiyorsan ne istiyorsan o oluyorsun, biliyor musun?
Evet. Ne istiyorsan alıyorsun. Oluyor yani gerçekten.
İşte deneyimleme, tecrübeleme.
Evet. Keşke bir 20 sene önce öğrenseydim bunu.
Keşke, evet gerçekten. Yani biz o resimleri çizdiğimiz zaman hiç böyle şeylerle ilgilenmiyorduk değil mi?
Kendinizi hiç şey yapmayın. Kötülemeyin. Kendinize iyi davranın yani.
Evet.
Hani ben nasıl bir insanım, şöyleyim böyle. Kendini şey yapma hani kötüleme. Kendine iyi davran. Kendini sev, güzel olduğunu söyle. Akıllı olduğunu, zeki olduğunu söyle.
Şanslı olduğunu.
Şanslı olduğunu, sağlıklı olduğunu, kiloluysan kilolu değilim diyebilirsin. Hani kiloluysan da güzelsindir zaten, öyle dedi. Ne olacak, sorun değil yani kiloların. Dert etmemek gerekiyor. Açtın mı diye baktım da şeye. Onun için baktım sayı geçiyor mu? Ha, evet geçiyor, tamam.
Şimdi <laughs> konuşuyormuşuz burada kafamıza göre.
Açmadım sandım.
<laughs> Açık sanıyormuşuz ya. Bazen öyle sanıyorlar ya.
Bak bak tam nereye kadar yalıyor.
O bir tane çocuk var ya hani internette izlediğimiz, neydi? Taner. Bir keresinde açmamış ya videoyu.
Ha.
Konuştum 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 diyor yarım saatte, ondan sonra bir baktım diyor meğersem kayıt etmemiş diyor. Kayıtta değilmiş.
Alıyor yani.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. <laughs> Kapatıyorum.